1 Temmuz 2020 Çarşamba sevgili izleyiciler, bugün Akvim TV stüdyolarından bir kez daha merhaba diyoruz. Evet, Türkiye gündeminde yaşanan gelişmeler ve Kastamonu gündeminde yaşanan gelişmeleri her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İlk gazetemiz Sabah gazetesi. Sabah gazetesinin bugünkü başlıklarında FETÖ finansörü Baron'a darbe ana manşetten paylaşılan haber. Türk polisinden 28 yıllık bataklığı kurutma operasyonu 9 ülkede faaliyet gösteren ve FETÖ'ye finans sağlayan uyuşturucu şebekesi çökertildi. Ankara ve İstanbul narkotik timleri Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonuna imza attı. Bataklık adlı operasyonda 11 ilde 74 kişi gözaltına alındı, 20 kişi ise aranıyor. Gözaltına alınanlar arasında 1990'ların başında düzenlenen Kısmet'in 1 ve Lucky S operasyonlarıyla adını duyuran uyuşturucu baronu Nejat Daş ile kırmızı bültenle aranan Çetin Gören de bulunuyor. Örgütün elebaşı yönetici ve üyeleriyle 16 şirketin banka hesapları ve mal varlıklarına el konuldu. Bunlar arasında 281 tapu, 21 lüks araç, 70 milyon lira civarında mevduat bulunuyor. Başkan Erdoğan'ın 8. torun sevinci, Başkan Erdoğan kızı Esra ve damadı Berat Albayrak'ın 4. çocuklarının dünyaya gelmesinin mutluluğunu yaşıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak önceki gece sosyal medya hesabından duyurmuştu. Hamza Salih ismini verdikleri çocuklarının sevincini paylaştıklarını belirtmişti sevgili izleyiciler. Tabii ki sosyal medyada bir takım ithamlarda bulunuldu. Tabii ki bu da gerçekten üzüntü verici. Bir daha sabi dünyaya geliyor ve siz de laf söylüyorsunuz. Bu da uygun değil. Bu kim olursa olsun. En azından günahsız bir yavru dünyaya gelmiş oluyor. Biz hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Vatana millete faydalı olmasını diliyoruz her doğan çocuk için. Devlet koca yürekli annenin sesini duydu deniliyor. 15 bin lirayı yanlışlıkla kuzinede yakan Gülşen Haytan'ın mağduriyeti giderildi. Bakan Albayrak'ın aradığı fedakar anne, devletimiz hep yanımızda, biz çok güzel bir milletiz diye konuştu. Baro vesayetine son veren teklif meclise sunuldu sevgili izleyiciler. İşte madde madde yeni sistemle ilgili paylaşılıyor. Avukat sayısı 5000'den fazla olan illerde 2000 avukatla çoklu baro kurulabilecek. Bir ilde birden fazla baro varsa avukat istediği baronun levhasına kayıt olabilecek. Avukatlar inanç ve yaşam tarzlarına göre cübbeleri olmak kaydıyla istediği kıyafeti giyebilecek. Her baro TBB Genel Kurulu'nda En az 4 delegeyle temsil edilebilecek Türkiye Barolar Birliği. Bu arada mesleğe yeni başlayan avukatlardan da baro keseneği 5 yıl süreyle yarı oranında alınacak deniliyor sevgili izleyiciler. Tabii ki bu ülkemiz açısından bir noktada iyi de görülebilir, kötü de görülebilir. Tabii bunu eleştirenler var şu anda ama Ankara, İstanbul, İzmir gibi yerlerde en azından düşüncelerine göre kişiler ayrıştırılmayacak böylelikle. Sözcü Gazetesi'ne bakıyoruz. Sözcü Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında da Davutoğlu'nun kurucusu olduğu Şehir Üniversitesi bir emirle kuruldu, bir emirle kapandı. 12 yıl önce Erdoğan imzası ve desteğiyle kurulan Tekel'in arazisi tahsis edilen üniversite dün yine onun kararıyla kapatıldı. İşte olanlarla ilgili haber detayları paylaşılmış sevgili izleyiciler. Evet, çoklu baro yasası mecliste, savunma ayakta, ölene kadar susmayacağız. AKP illerde birden fazla baro kurulmasının önünü açan teklifi meclise sundu. Buna karşı çıkan avukatlar İstanbul Adalet Sarayı önünde savunma mitingi yaptı. Başlıktaki bu sözlerle haykırdı deniliyor sevgili izleyiciler. Akrabası hüküm giyen devlet memuru olamayacak. İki kez iptal edilen güvenlik soruşturması teklifi yeniden meclise sunuldu. Yasalaşırsa ailesi, hısımları hüküm giyenler devlette görev alamayacak deniliyor. Hürriyet Gazetesi'ne bakalım. Hürriyet Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında ise beni yakan FETÖ'cüyü, savcıyı gördüğüm an denilmiş. Emekli Astsubay Erdem Kılıç 2009'da FETÖ'cülerin açtığı kumpas davalarında yargılanıp 3 yıl tutuklu kaldı. Tahliyeden sonra 51 yıl hapis cezasıyla gündeme gelince Almanya'ya kaçtı deniliyor. Ve yine bir başka başlık, Escobar Nejat 28 yıl sonra yine o. Evet, Türk güvenlik güçlerinin 9 ülke işbirliğiyle düzenlediği Cumhuriyet tarihinin en büyük narkotik operasyonunun altından yine Türk Escobar Nejat Daş çıktı deniliyor. Evet, Suriye için üçlü zirve, Astana sürecinin garantör ülkeleri Türkiye, Rusya ve İran liderleri bugün Suriye için dijital zirvede bir araya gelecek deniliyor. Gazda indirim, elektriğe de 3 ay zam yok. BOTAŞ sanayide kullanılan doğalgaz fiyatını indirdi. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'nun da elektriğe 3 ay zam yapmama kararı alması bekleniyor. Evet, CHP lideri grup toplantısında konuştu. Kılıçdaroğlu adamına göre baro olmaz dedi. Milliyet Gazetesi'ne bakıyoruz. Milliyet Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında da cepteki Çin casusu, görülmedik boyutta veri ihlali yaptığı öne sürülen sosyal ağ TikTok'un Türkiye'de 30 milyon kullanıcısının olduğu belirtiliyor.
Amerikalı sosyal haber sitesi Reddit, Çin merkezli video sosyal ağı TikTok'un topladığı verilerle ciddi güvenlik ve gizlilik ihlali yaptığını yazdı. Uzmanlar kullanıcıların sosyal ağlara verdikleri izinleri gözden geçirmeleri uyarısında bulundu. TikTok'un yaptığı iddia edilen veri ihlalleri şöyle: cep telefonu kapalıyken ses ve görüntü alabiliyor. Telefonun kamerası ve mikrofonuna ulaşılabiliyor. İstediği dosyayı telefona yükleyebiliyor. Kopyaladığınız her içeriği saklıyor. Telefonun tüm donanım özellikleriyle ilgili bilgi topluyor. Ağla ilgili IP adresini ve Wi-Fi erişim adınızı takip ediyor. Uygulama açık olmasa bile konumu takip edebiliyor. GPS ping ile 30 saniyede bir konum bilgisini güncel olarak sunabiliyor denilmiş sevgili izleyiciler. Macron Libya'da suç işliyor denilmiş. Yine çoklu baro teklifi mecliste, Avrupa Birliği'ne 18 Mart hatırlatması. Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Avrupa Birliği Büyükelçisi Faruk Kaymakçı pandemi sonrası Avrupa Birliği'ni Milliyet'e değerlendirdi deniliyor sevgili izleyiciler. Evet, Paris'te bir Türk başkan denilmiş. Fransa'nın başkenti Paris'in banliyölerinde Valenton'da 100 yıllık Komünist Parti geleneğini yıkan Türk siyasetçi Metin Yavuz belediye başkanı seçildi denilmiş. Tarihin en büyük operasyonu bataklık kuruyor denilmiş. Yine bir başka haber. Var güçle çalışmaya devam edeceğiz diyor. Berat Albayrak'ın açıklamaları var. Ve Korkusuz gazetesine bakıyoruz. Bu iktidarın elinde sofraların bereketi karşı Faik Öztrak'ın açıklamaları var. Tencereler boşaldı. 2 yılda domates %66 zamlandı. Yaz geldi ama pazar tezgahına yanaşılamıyor ifadelerine yer veriliyor. Koronavirüs kabusu bitmeden Çin'de salgın yaratacak bir virüs daha ortaya çıktı. Yeni virüs alarmı. Çinli bilim insanları yeni bir grip virüsü türü keşfetti. Domuzlarda tespit edilen virüs insanlara da bulaşabiliyor. Korona pandemisinde virüsün hızla yayılmasından endişe ediliyor. Sanki koronavirüs bitmiş gibi yeni bir virüs daha ortaya çıkıyor. Yani artık bilemiyoruz. Atatürk'ün silüeti Damal'da göründü denilmiş yine bir başka haber. Bu şekilde bir haber paylaşmış gazete. Akşam gazetesine bakalım. Bataklık padişahı bağlantıları Latin Amerika'ya uzanan uyuşturucu ağı 9 ülkenin işbirliğiyle İstanbul'da çökertildi. Bataklık operasyonunda padişah lakaplı çete lideri Çetin Gören de yakalandı deniliyor. Ara Güler Usta İzmir'de denilmiş. Yine Çin'de yeni bir virüs daha. Türkiye'nin sağlık sistemi mükemmel, kızlara erkek kardeş geliyor denilmiş. Yine vaka sayısı Türkiye'de 200 bine ulaştı. Dün hayatını kaybedenler 16 olarak belirlenirken 1302 kişi iyileşti sevgili izleyiciler.
Evet, Türkiye'nin Libya askeri desteğine tepki gösteren Macron, Rusya ve BAE sorulunca cevap vermekten kaçındı. Bebek sevincine ahlaksız saldırı deniliyor. Ve AK Parti ve kamuoyunda tepkiyle karşılanırken siyasi partiler, kadın dernekleri ve hak savunucuları ise bebek sevincine ahlaksız saldırıya maalesef tepkisiz kaldılar denilmiş. Evet, Kastamonu gündemine dönelim. Dün Kastamonu'da Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'na Emin Çınar getirilmişti. Devir teslim töreni vardı ve 37 kişiden oluşan yeni yönetim gündemdeydi sevgili izleyiciler. Kastamonu Gazetesi'nin bugünkü ana manşetten paylaştığı haber, Çelik'ten gündem değerlendirmeleri, sefer sorunu bakana gidiyor. Evet, AK Parti Milletvekili Metin Çelik, Türk Hava Yolları'nın uçak seferlerini yeniden başlatması konusunu Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'na ileteceklerini açıkladı. Çatalzeytinli genç trafik kurbanı Kadir Açıkgöz'ün kullandığı motosiklet Kocaeli Darıca'da bir otomobile çarptı. Kazada ağır yaralanan Açıkgöz, kaldırıldığı hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Cam terasta ise saat sınırlaması var. Uygulama ziyaretçileri muhteşem gün batımından mahrum bırakıyor denilmiş. Vali Avni Çakır, halkla birlikte güzel bir çalışma ortamı oluşturacaklarını söyledi. Kastamonu'ya nazar değecek diye korkuyorum ifadeleri de kullanılmış. Örnek Hilal'de derin soluk yine mesire alanı projesinde sona gelindi. Horma gün sayıyor deniliyor. Bulacık güneşten su çıkardı. MHP'nin yeni il yönetiminde oluşan isimleri şöyle paylaşalım. Emin Çınar İl Başkanlığı'nda Hasan Eyüboğlu, Necdet Nergiz, Feyyaz Pattabanoğlu, Muzaffer Berber, Beşir Değer, Mehmet Pattaban, Erdoğan Berber, Tahir Başaran, Enver Eroğlu, Adem Sürgit, Reşat Ömür, Önder Kuyucu, İhsan Kaşkil, Faruk Özcan, Ziya Sezen, Emin Hakan Yılmaz, Emrah Şahanoğlu, Alperen Özmen, Latif Levent Gültekin, Mesut Küçük, Hakkı Germeşli, Fatih Celepçi, Hakkı Devletan Yavuz, Tarık Uzun, Sefa Hibipoğlu, Erol Kazancı, Fatih Nurseven, Canberk Kitiroğlu, Özkan Dibekoğlu, Abdülkadir Reçber, Burak Doğan, Osman Şahin, Bülent Kasaboğlu, Ali Osman Civan, Turhan Çemekoğlu ve Abdülkerim Çobanoğlu'ndan oluşan bir listeyle il başkanlığı yeni yönetimini belirlemiş oldu. Dün devir teslim töreni yapıldı. Emin Çınar ise yaptığı açıklamada emanetin farkındayız dedi sevgili izleyiciler. Evet, jandarmadan ses getirecek proje kayıp şahıslar akıllı saatle bulunacak deniliyor. Nasrullah gazetesine bakıyoruz. Nasrullah gazetesinin bugünkü başlıklarında ise tanıtım piramidinde tepe sosyal medyanın deniliyor. Sosyal medyayı kullanamazsanız dünyanın en güzel coğrafyasına sahip olsanız bile işe yaramaz demiş Kastamonu Valisi Avni Çakır.
Çalışma yürüteceğiz diyor. Çelik Havalimanı ile ilgili konuştu. Yine Doğan Ünlü muhalefete yüklendi. Sağlık sistemi çöksün istediler dedi. Recep Muhlis Gür emekliye ayrıldı denilmiş. Yine Emin Çınar görevi devraldı. Bugün itibariyle mali tatil başladı. Mali tatil beklenileni karşılamamaktadır demiş Yaşar Özdemir. Evet, TÜİK Kastamonu ihracatı %534.4 oranında arttı. Mayıs ayı ihracatı bir önceki ayda %459 oranında artmıştı. Tabii ki bu artış rakamlarını görüyoruz ancak Kastamonu merkezde bir parasızlıktan söz ediliyor. Bunu da anlamak gerçekten güç doğrusu. Yani bir taraftan ihracat rakamlarımız %534 artıyor. Bu nasıldır bilemedik yani açıkçası. Gündem 37 gazetesine bakıyoruz. FETÖ operasyonu bir tutuklama denilmiş. Çatalzeytinli genç kaza kurbanı. Uyuşturucuya geçit yok. 40 şahsa 126 bin lira ceza kesildi. Çınar görevi devraldı. Emanet edilen oyun farkındayız dedi. Ve yine güzel bir ortam oluşturacağım demiş. Ve Sağlık Ministerliğinden hastane teşekkürü var. İhracatımız %534.4 oranında arttı. Kebeci 10 adet biriket ev yapımını üstlendi deniliyor. Evet, iş adamı Zeki Kebeci Vali Avni Çakır'ı makamında ziyaret etti. İş adamı Kebeci bir aradayız, İdlib'in yanındayız insani yardım kampanyası çerçevesinde İdlib'de yapılacak olan biriket evler için 60 bin lira bağışta bulunarak 10 adet biriket ev yapımını üstlendi. Tabii ki teşekkür ediyoruz. Yine mali tatil başladı. Kayıp şahıs olaylarını önleme projesi sürüyor. Taşınmaz kültür varlıklarına yardım başvuruları başladı. Şeker fabrikasına 7 kişi alınacak deniliyor. İşkurum web sitesinden 2 Temmuz 2020 tarihinden itibaren öğrenilebilecek bu durum. Ve Sözcü Gazetesi'ne bakıyoruz. Sözcü Gazetesi'nin bugünkü başlıklarında da Türkiye'de iyileşenlerin sayısı 173.111'e ulaştı. Emin Çınar görevi resmen devraldı. Liderimizin izlemiş olduğu siyasi çizginin dışına çıkmayacağız dedi. AK Parti Milletvekili Çelik ise gündemdeki sorulara cevap verdi. Uçak seferlerinin başlaması için çalışıyoruz dedi. Kırık İnebolu ve Tosya yolu projelerinde hiçbir sapma yok. Çiftçilerimiz mutlaka tarım sigortası yaptırmalı. Yeni spor tesis yatırımlarını yakında duyuracağız dedi. MİT Sağlık Sen'den Çelik ve Ünlü'ye teşekkür plaketi var. Gazetecilerle bir araya gelen Vali Çakır pandemiden dolayı olumsuz olayları fırsata çevireceğiz. Zenginliklerimizi bulacağız dedi. Yine ihracatta geçen yıla göre rekor artışlar var. Olmayan bir problem üzerinden kimse prim yapmaya kalkmasın demiş. Yine içime hazır halde tütün satışı yasaklandı. Başkan Özdemir'den mükelleflere mali tatil uyarısı var. Yine Kaymakam Açıkgöz Gideros Koyu'ndaki tarihi camide incelemelerde bulundu deniliyor.
Açık Söz gazetesine bakalım. MHP'de devir teslim, Emin Çınar bize emanet edilen oyun farkındayız demiş. Kastamonu Valisi Avni Çakır, Kastamonu'daki doğal güzellikler Allah vergisi. Yine korona sürecini iyi yönettik. Yine kayıp kişilere akıllı saat ve künyelerle ulaşılacak. İhracatta %500'lük artış. Horma'ya yapılan yeni yatırımlar için hizmet gün sayıyor. Ve ihale 27 Temmuz'da Çelik'ten Ağlı Toplum ve Aile Sağlığı Merkezi ile 112 acil binası ile ilgili açıklamalarda bulunulmuş. Günün son gazetesi Doğru Söz gazetesine bakıyoruz. Yolsuzluk isyanı, yarım asırdır bozulan yolların yapılmasını bekleyen köylüler tepkili. İnebolu'da Kabalar Köyü bölgesinde grup yolu olarak kullanılan ve birçok köyün kullandığı yol uzun zamandır asfaltlanmayı bekliyor. 10 bine yakın nüfusun ikamet ettiği köylere hizmet veren yolda araçlar ilerlemekte güçlük çekiyor denilmiş. Kabalar Köyü ve civarındaki köylüler uzun yıllardır yollarının yapılmasını beklediklerini ve yaz ayında dahi bozulan yollarda ilerlemekte güçlük çektiklerini dile getirmişler. Konuyla ilgili İl Özel İdaresi'nin harekete geçmesi bekleniyor. Evet, maskeli düğün başlıyor. Bugünden itibaren düğün salonları açılıyor ama hiçbir şey eskisi gibi değil. Bunu da belirtmiş olalım. Çelik, paralar başka yerlere harcandı. Siyasi çizginin dışına asla çıkmayacağız demiş. Son 5 yılda kaybolan 222 kişiden 10'u ölü bulundu deniliyor bir başka haber. Evet, Kastamonu'da konuşulan haberleri sizlerle paylaştık. Sizleri Mehmet Yıldız'la baş başa bırakacağız ama bugün iki önemli program var. Saat 15'te Türkülerle Yolculuk programında Cem arkadaşımız sizlerle birlikte olacak ve birbirinden güzel türküleri sizlerle paylaşacak. Akşam saat 21'de ise Kastamonu Üretiyor başlığını verdiğimiz ve Değer Katanlar programında İntegral Sayaç Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sadık Kışlı bizlerle birlikte olacak ve gerçekten önemli mesajlar verecek. Hem Kastamonu için hem de Türkiye için 6 şirketten bir tanesini Kastamonu'da faaliyete sokmuştu kendisi ve önemli açıklamalar yapacak. Bunu da belirtmiş olalım. Akşam saat 21'de canlı olarak ekrana gelecek. Bizi izlemeye devam edin, bizi takip etmeye devam edin. Sosyal medya hesaplarımızı hem beğenip hem paylaşıp hem de yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda da YouTube kanallarımıza abone olursanız seviniriz. Sizleri Mehmet Yıldız'la baş başa bırakıyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Akvim TV için hazırlanan hava durumu programına hoş geldiniz. Ben Mehmet Yıldız. Çarşamba gününün değerlendirmesini yaparsam, çarşamba günü gün içerisinde Kastamonu'da ciddi bir durum yok. Genel olarak hava açık ve az bulutlu olacak. Yine sıcaklıklar artmaya devam edecek. Benim şimdilik aktaracaklarım bunlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşçakalın.
Dünyaya bir can getirmek kolay değil. Emek ister, şefkat ister, sabır ister, özen, fedakarlık, güven ister, sevgi ister.
Tüm bunları israf ettiğimizin farkında mıyız? Gelecekte de böyle zor günlere rahatlıkla göğüs gerebilmek için gelin sofralarımıza sahip çıkalım. Gıda kaybı ve israfına karşı hep birlikte harekete geçelim. İhtiyacımız kadar alalım, geleceğimizi çöpe atmayalım. Gıdanı koru, sofrana sahip çık.